Kaç kere sınırda hissettin kendini? Görünmeyen duvarlar seni sıkıştırıyormuş gibi, her adım bir öncekinden daha ağır geliyormuş gibi ve her gün sadece ayakta kalmak için verilen bir savaş gibi. Belki ne hissettiğini bile tam olarak açıklayamıyorsun. Belki denemeye bile gücün yok, sadece yürümeye devam ediyorsun. Çünkü durmak daha çok acıtıyor. Hayatına baktığında inşa ettiğin her şey gözlerinin önünde yıkılıyormuş gibi geliyor. Güvenli görünen iş artık belirsiz, güçlü görünen sağlık korkutucu, güvendiğin kişi artık yabancı. Ve için giderek boşalıyor, terk edilmişlik hissi büyüyor. Sanki Tanrı seni unutmuş gibi ama dikkatle dinle, yok edilmiyorsun, yeniden inşa ediliyorsun. Sessizlikte, karanlıkta, görünmeyende Tanrı senin içinde seni taşıyacak gücü şekillendiriyor. Seni götüreceği yerlere dayanman için gerekli olan bu güç daha şimdiden hazırlanıyor. Bu ceza gibi geliyor ama aslında koruma. Yalnızlık gibi hissettiriyor ama aslında arınma. Çünkü Tanrı büyük şeyleri zayıf temeller üzerine inşa etmez. Bazen seni içten yıkması gerekir ki seni kendi yöntemiyle doğru bir şekilde yeniden ayağa kaldırabilsin. Peki İsa'nın otuz yıl boyunca ne yaşadığını biliyor musun? otuz yıl boyunca mucize yok, kalabalık yok, alkış yoktu. Sadece sıradan, gizli, sessiz bir hayat. İşte o gizlilikte Tanrı çarmıhı taşıyacak kalbi hazırlıyordu. Senin bugün çöl dediğine Tanrı temel diyebilir. Uçmak istiyorsun ama Tanrı önce kök salmanı istiyor. Çünkü rüzgarın eseceğini biliyor. Ve eğer köklerin derin değilse düşersin. Bu sessizlik can acıtıyor ama aynı zamanda iyileştiriyor. Yüzeysel olanı temizliyor, gururu kırıyor, aceleyi parçalıyor ve sana güvenmeyi öğretiyor. Anka kuşunu hatırlıyor musun? Küllerinden yeniden doğan o efsanevi yaratık. Tanrı bazen bizimle de öyle yapar. Her şeyin kül olmasına izin verir, sonra külden yeni bir yaşam çıkarır. Bu bir şiir değil, bu gerçek. Tanrı'nın Eyüp'e yaptığı tam olarak buydu. Her şeyini kaybeden bir adam, malını, çocuklarını, sağlığını, onurunu külün üstüne oturup ölmek istedi. Ama tam da o anda yıkılmışken bile şöyle dedi: Rab verdi, Rab aldı, Rabbin adı kutsansın. Ve acının tozu dindikten sonra Tanrı Eyüp'ün hayatını iki katıyla geri verdi. Belki bugün senin de o anındır. Küllerin ortasında her şey gitmiş gibi hissettiğin bir an. Ama Tanrı seni orada unutmadı. Şu anda seni içeriden güçlendiriyor. Olduğun yerde durmuyorsun, hazırlanıyorsun. Bu duraklama son değil. Daha büyük bir şey başlamadan önceki bekleyiş sadece.
Ve kimse süreci görmese bile Tanrı görüyor. Daha önce başına geldi değil mi? O halde neden şimdi şüphe ediyorsun? Dün seni ayakta tutan Tanrı bugün de seni bırakmadan taşıyor. Eğer Tanrı seni hala bu süreçten çıkarmadıysa, bu süreçte gelecekte ihtiyacın olacak bir şeyi sana öğretmeye devam ediyordur. Uygulamalı bir adım ister misin? Günün bir saatini seç, sabah, öğle ya da akşam ve her gün beş dakikanı Tanrı'nın huzurunda sessizlikle geçir. Ne istemek için ne de yakınmak için, sadece orada olmak için. Ve o anda şöyle de, Tanrım buradayım, sessizlikte beni eğit. Bunu yedi gün boyunca yap. Sadece yedi gün. Dışarıda her şey aynı görünse bile içeride bir şeyler değişmeye başlayacak. Çünkü Tanrı sessizlikte sadece kalbin anlayabileceği bir şekilde konuşur. Hala şüphen mi var? Nelson Mandela'yı hatırla, yirmi yedi yıl hapis yattı. yirmi yedi yıl boyunca yalnızlık, sessizlik, unutulmuşluk yaşadı. Ama tam da o hücrede, sessizlikte şekillendi, hazırlandı ve güçlendi. Ve dışarı çıktığında nefretle değil, liderlikle, vizyonla ve imanla çıktı. Bir ulusu değiştirdi. Şimdi düşün. Tanrı bu gizli zamanda sende ne inşa ediyor olabilir? Belki de hayatının en büyük bölümünün eşiğindesin ve sayfa çevrilmeden hemen önce pes etmek üzeresin. Bugün sadece bir şey yapabiliyorsan bu olsun. Derin bir nefes al, kendinden kusursuzluk bekleme, her şeyi anlamaya çalışma, sadece devam et. Bir gün daha, bir adım daha, bir teslimiyet daha. Çünkü görünmeyende çalışan Tanrı, düşündüğünden çok daha yakındadır. Ve bir gün sana her gözyaşının, her sessizliğin ve her yeniden başlangıcın nedenini gösterecektir. Sen başkalarının hakkında söyledikleri değilsin. Seni yaralayan sözler, sana yapıştırılan etiketler ya da seni küçümseyen bakışlar değilsin. Sen yaptığın hata ya da insanların sürekli hatırlattığı başarısızlık da değilsin. Babasının terk edişi, annenin reddedişi ya da arkadaşının ihaneti değilsin. Kötü bir not, düşük maaş ya da boş bir özgeçmiş de değilsin. Tüm bunlar başına gelmiş olabilir ama bunlar senin kim olduğunu belirlemez. Belki de çocukluğundan beri çok yavaşsın, beceriksizsin, bir işe yaramazsın gibi sözler duydun. Belki de ulaşılmaz beklentiler taşıdın ve onları karşılayamayınca kendini yük gibi hissettin. Belki tüm hayatın boyunca kardeşinle, sınıf arkadaşınla, başaran biriyle kıyaslandın. Sen ise sorun çıkaran olarak görüldün ve o sözler içini kökledi. Farkında olmadan onlara inanmaya başladın. En zalim olanı mı? Bir yalanı uzun süre inanırsan o sana gerçek gibi gelmeye başlar. Ama şimdi beni dikkatle dinle. Sen sana yapılanlar değilsin. Sen Tanrı'nın senin hakkında söylediği şeysin. Ve o ne diyor biliyor musun? Sen onun çocuğusun. Seviliyorsun. Sen daha doğmadan seçildin. Bir amaçla yaratıldın.
Özel olarak tasarlandın. Bu kadar büyük bir Tanrı'nın seni hata olarak yaratacağını mı sanıyorsun? Değersiz biri için kendi oğlunu feda eder miydi? Hayır. Ama etti senin için ve bu her şeyi anlatır. Kutsal kitapta beni her zaman duygulandıran bir an var. Peygamber Samuel, İsrail'in yeni kralını meshetmek için İşay'ın evine gider. İşay'ın tüm oğulları çağrılır ama biri hariç Davut, en küçük, unutulmuş. Sadece bir çoban. Kendi babası bile onun seçilebileceğine inanmamıştı. Ama Tanrı kimsenin göremediğini gördü. İnsanlar dış görünüşe, konuma ve geçmişe bakarken Tanrı kalbe baktı. Ve herkesin görmezden geldiği kişiye krallık meshedildi. Anlıyor musun? Belki herkes seni görmezden geldi ama Tanrı seni asla unutmadı. Senin değerini başkalarının görüşü değil, senin için dökülen kan belirler. Bir düşün. Başkalarının söyledikleri yüzünden kendini kaç kere sınırladın? Sadece yeterince iyi olmadığını düşündüğün için kaç fırsatı kaçırdın? Birisi imkansız dedi diye kaç hayalini rafa kaldırdın? Artık yeter. Bu böyle devam edemez. Şimdi sana bir meydan okuma. Önümüzdeki yedi gün boyunca her sabah uyandığında aynanın karşısına geç, gözlerinin içine bak ve yüksek sesle şunu söyle. Ben Tanrı'nın başyapıtıyım, seviliyorum, affedildim, güçlüyüm, gerekliyim. Geçmişim geleceğimi belirlemez. Başta garip gelse bile söyle, yalan gibi hissettirse bile söyle. Bu gerçek, içinde yankılanan eski yalanlardan daha yüksek sesle duyulana kadar söyle. Peki bu neden işe yarıyor biliyor musun? Çünkü kelimelerin gücü vardır. Kutsal kitap der ki, iman işitmekle gelir ve bu kendi kimliğini kendine yüksek sesle hatırlatmayı da kapsar. Belki de hala çocukken sana yapıştırılan bir etiketle savaşıyorsun. Belki sana tembel, işe yaramaz ya da aptal dediler. Belki de yaptığın bir hatanın yükünü taşıyor ve sonsuza dek lekelendiğine inanıyorsun. Ama Tanrı yargı ile değil, onarma ile çalışır. Zina yaparken yakalanan kadını taşlamak üzereyken İsa ona baktı ve şöyle dedi, ben de seni mahkum etmiyorum. Sonra sevgiyle ekledi, git ve artık günah işleme. Hatasını yok saymadı ama onu sadece hatasıyla tanımlamadı. Tanrı seni de tam bu şekilde görüyor. Yaptığın her şeyi, düşündüğün her şeyi, gittiğin her yeri biliyor. Ve buna rağmen hala seni isminle çağırıyor. Bu isim öylesine bir isim değil, bu bir evladın adı. Gerçek bir başarı örneği ister misin?
Oyuncu Jim Carrey'i düşün. Aşırı yoksulluk içinde büyüdü, ailesiyle birlikte bir minibüste yaşadı. Okulda tuhaf biri olarak görülüyordu. Birçok kişi onun asla başarılı olamayacağını söyledi. Ama o kendisiyle ilgili sahip olduğu vizyona inandı. Kendi adına on milyon Amerikan doları tutarında bir sembolik çek yazdı ve gelecekteki bir tarihle imzaladı. Yıllar sonra bir filmden tam olarak bu miktarı kazandı. Mükemmel olduğu için değil, başkalarının onun hakkında söylediklerini kabul etmediği için. Senin alkışa ya da onaya ihtiyacın yok. Senin ihtiyacın olan şey inanç. İçinde dünya tarafından henüz görülmeyen bir şey olduğuna inanmalısın ve insanların şimdi görmesine gerek yok çünkü Tanrı zaten gördü. Karşılaştırmalar dönemi bitti. Yaraların arkasına saklanma dönemi de sona erdi. Şimdi kimliğini geri alma zamanı. Şimdi Tanrı'nın seni gördüğü gibi kendini görme zamanı. Bugün nereden başlayacağını bilmiyorsan böyle başla. Gözlerini kapa ve de ki, Baba, senin gözünde ben kimim bana göster. Sadece bu. O sana gösterecek. Çünkü kimliğini babada arayan bir kişi artık yetim gibi yaşamaz. Sen bir hata değilsin, sen bir plansın, sen bir vaatsin. Tüm gökyüzünün senin için harekete geçtiği birisin. Diğer insanlar sende ne eksik diye bakarken, Tanrı içine yerleştirdiği şeye bakar. Çünkü o yaratırken hata yapmaz ve seninle ilgili de hata yapmadı. Bazen acı o kadar ağır gelir ki sadece neden Tanrım, neden ben diye fısıldarsın. Ve bazen bu öfkeyle değil, ruhun derinliklerinden gelen bir yorgunlukla söylenir. Her şeyi denediğin, dua ettiğin, ağladığın, beklediğin ama hala bir değişim görmediğin bir yorgunluk. Sessizlikte belki de pes etmeliyim diye bir düşünce doğar. Ama şimdi sana içerideki her şeyi değiştirebilecek bir gerçeği söyleyeyim. Bugün hissettiğin bu acı, yarın bir başkasını kurtaracak olan şey olabilir. Bugün seni ağlatan şey, bir başkasını Tanrı'ya götürecek bir köprü olabilir. Bu sadece güzel sözler değil, bu göğün mantığıdır. Acıyı tanıklığa çeviren bir gerçeklik. Yusuf'un hikayesine bak, kardeşleri tarafından satıldı, köle oldu, aşağılandı, haksız yere hapsedildi. Her şeyini kaybetti, evini, ailesini, özgürlüğünü, onurunu, her şeyini. Her şey bitti gibi göründüğünde bile imanından vazgeçmedi. Ve Tanrı onu Mısır'a yönetici yaptı, acısını kullanarak tüm bir ulusu kıtlıktan kurtardı. Ve ona ihanet eden kardeşleriyle buluştuğunda ne dedi biliyor musun? Siz bana kötülük düşündünüz ama Tanrı bunu birçok kişinin hayatını kurtarmak için iyiliğe çevirdi. Bunu görebiliyor musun? Şu an hissettiğin acı sadece seninle ilgili değil, daha büyük bir amacı var. Başkalarının hayatını değiştirme gücüne sahip. Ama bunun olması için yürümeye devam etmelisin. Çünkü sadece vazgeçmeyenler karşıya geçebilir.
Kaç kişi acının amacını görmeden pes ediyor? Kaç kişi sürecin ortasında vazgeçiyor ve hayat boyu keşke biraz daha dayansaydım diye düşünüyor? Belki sen Tanrı'nın senin için yazdığı şeye bir adım uzaktasın. Ama zor bir dönem yüzünden geri dönmeyi düşünüyorsun. Peki ya İsa Getsemani'de vazgeçseydi, terinin kana dönüştüğü an ne olacaktı? O an baba mümkünse bu kase benden uzaklaştırılsın dediğinde eğer orada dursaydı ne olurdu? Tüm insanlık için ne değişirdi? Ama durmadı, dayandı. Ve bugün senin kurtuluşa erişimin bu yüzden mümkün. Tanrı senin hikayeni kullanarak başka hayatlara dokunmak istiyor. Bazı insanlar senin yaşadıklarını görüp yeniden başlayabileceklerine inanacak. Ama bunun olması için acıdan geçmen gerekiyor, onunla birlikte yürümelisin. Acıyı inkar etme, yokmuş gibi yapma, Tanrı ile birlikte onu aş. Ve işte zor ama özgürleştirici bir gerçek. Her mucize aniden gerçekleşmez. Bazı mucizeler sürecin ortasında doğar. Tanrı o süreçte acıyı şifaya, kaosu tanıklığa, gözyaşlarını ise aracına dönüştürür. J K Rowling'i duydun mu? Harry Potter'ı yazmadan önce yalnız bir anneydi, işsizdi, depresyondaydı, devletten yardım alıyordu ve birçok yayın evinden reddedilmişti. Ama yazmaya devam etti. İnancını kaybetmedi, acısını yakıta dönüştürdü ve bugün milyonlarca insan yalnızca kitaplarla değil, onun gücüyle ilham buldu. Kaç kere acını sakladın, kimse anlamaz diye her şey yolundaymış gibi yaptın. Ama Tanrı anlıyor ve daha da fazlası o acıyı kullanmak istiyor. Karanlığını ışığa çevirmek istiyor. Çünkü vadiden geçenler fırtınanın ortasında kaybolmuş olanlara yol gösterici olur. Eğer şu anda çığlık atıyor ve kimse duymuyor sanıyorsan, bil ki Tanrı seni çoktan duydu ve seni orada bırakmayacak, sadece kurtarmak değil, seni kullanmak istiyor. Bu hikayeyi, bu acıyı, bu iyileşmeyi başkalarına ulaşmak için kullanmak istiyor. Çünkü sen ayağa kalktığında sadece kendin için kalkmıyorsun. Sen senden sonra gelecek olanlar için de ayağa kalkıyorsun. Şimdi hayranlık duyduğun birini düşün. O kişi acı, mücadele ve düşüş olmadan mı oraya geldi? Sana ilham veren şey onun neyi başardığı değil, nelerden sağ çıktığıdır. Aynı şey senin için de geçerli olacak. Bitmiş sandığın anlardan geçtin sen. Herkesin senin toparlanamayacağını düşündüğü anda bile ayağa kalktın. Yine de o tanıdık şüphe geri geliyor. Ama bu defa farklı yap. Niye ben diye sorma. Ne içinde? Bu acı kimin yarasına merhem olacak? Kim senin tanıklığınla iyileşecek, özgürleşecek, yeniden doğacak? Şu an sürecin ortasındasın diye anlam veremiyor olabilirsin.
Ama sonuna geldiğinde her şeyin bir amacı olduğunu, hiçbir şeyin boşa olmadığını anlayacaksın. Bir gün geriye dönüp baktığında gözlerinde yaşlarla her şeye değdi, tüm zorlukların bir anlamı vardı diyeceksin. Şimdi derin bir nefes al, biraz daha dayan. Dizlerin kanasa bile yürümeye devam et çünkü Tanrı senin acını boşa harcamaz. O senin gözyaşlarınla bir hikaye yazıyor. Bu hikaye gelecekte başkalarının yüreğine dokunacak ve biri sana hikayeni duydum, vazgeçmekten vazgeçtim dediğinde her şey anlam kazanacak. O an anlayacaksın. Her damla gözyaşı, her düşüş, uykusuz geçen her gece aslında daha büyük bir amaca hizmet ediyordu. Sen zaten daha önce de kazandın. Yıkıldığını sandığın günleri atlattın, karanlık gecelerde ayakta kaldın ve hala buradasın. Nefes alıyorsun, hayattasın. Bu bile senin sandığından daha güçlü olduğunu gösterir. Ama acı tekrar kapıyı çaldığında, işler beklediğin gibi gitmediğinde, daha önce neleri aştığını unutmak kolay olur. Ve o unutkanlıkta düşman gelir kulağına fısıldar, bu sefer olmayacak, artık gücün kalmadı. Ama sana hatırlatmam gerekiyor. Seni daha önce fırtınalardan geçiren Tanrı hala aynı Tanrı, o değişmedi. Eğer bir kez seni ayağa kaldırdıysa yeniden kaldırabilir. Belki evliliğinde sıkıntılar yaşıyorsun, belki içinden çıkamadığın bir depresyonla savaşıyorsun. Belki de seni uykusuz bırakan maddi zorluklarla mücadele ediyorsun. Ya da çok sevdiğin birini kaybettin ve onun acısıyla baş edemiyorsun. Belki adını koyamadığın bir acı peşini bırakmıyor ve içindeki ses çığlık atıyor. Daha fazla dayanamayacağım. Ama geçmişe bak, daha önce de aynı şeyleri söyledin değil mi? Ama bak, yine de ayakta kaldın. Bu bir tesadüf değildi. Bu Tanrı'nın lütfuydu. Bir plandı ve Tanrı seninle oldukça hiçbir son gerçekten son değildir. Çaresizlik gibi görünen yeni bir başlangıçtır. Çünkü Tanrı kırılan hayatları tam da yıkıldıkları yerden onarmakta uzmandır. Kutsal kitapta Petrus, İsa'yı tam üç kez inkar etti. Yanına bu süreci nasıl atlattığını, neler öğrendiğini ve Tanrı'nın sana bu olaydan sonra neleri gösterdiğini yaz. Bu kağıdı sakla. Şüphe geri geldiğinde yüksek sesle oku. Bu, daha önce başardığını ve tekrar başarabileceğini sana hatırlatacaktır. Bugün tek yapabildiğin nefes almaksa, o zaman sadece nefes al. Sadece fısıldayarak dua edebiliyorsan öyle yap. Tanrı, dualarının süslü sözlerine değil, yüreğindeki içtenliğe göre imanını değerlendirir. Söyleyecek sözün kalmadığında bile o seni anlar. Gözyaşlarını sessiz dualar gibi toplar, ağlamanın dilinden anlar.
Korkmana izin var. Ama Tanrı'nın hayatın için belirlediği amacından vazgeçmeye hakkın yok. Senin hikayenden etkilenecek insanlar var. Onlar başardım dediğin o anı sabırsızlıkla bekliyor. Bugün her şeyin sonu gibi görünebilir ama aslında bu sadece yeni bir sayfa. Ve senin hikayeni yazan kalem hala çalışıyor. Bu yüzden kitabı kapatma, kalemi bırakma, hikayeni yarıda kesme, daha yazılacak çok güzel bölüm var. Tanrı'nın hazırladıkları henüz tamamlanmadı. Zafer gelmediyse hala daha büyük bir şey üzerinde çalışıyor demektir. Daha önce kazandın. Yine kazanacaksın. Çünkü Tanrı ile aynı teknede olan kişi fırtına yaşar ama asla batmaz. Buraya kadar gelip de vazgeçmek için gelmedin. Buradasın çünkü her şeye rağmen devam edecek güce sahipsin. Kendine inanamadığın anlarda bile içinde hala yaşayan küçük bir inanç var ve Tanrı işte orada harekete geçer. Hala buradasın, hala nefes alıyorsun, bu mesajı hala dinliyorsun. Bu bir tesadüf değil. Bu Tanrı'nın planının bir parçası. Yalnız değilsin. Hiçbir zaman yalnız olmadın. En karanlık gecelerde, en sessiz gözyaşlarında, bastırılmış çığlıklarda bile O hep oradaydı.